MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılmasıyla tarihi bir sorumluluğun yerine getirildiğini söyledi. Bahçeli, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen yorumlara da tepki gösterdi.
Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılmasıyla tarihi bir sorumluluk yerine getirildi dedi. MHP lideri Devlet Bahçeli, Ayasofya kararına gelen eleştirilere ise rest çekti.
Artık söz dinleyen değil, sözü dinlenen, üzerinde hesap yapılan değil, hesapları bozan bir ülke gerçeğine herkes alışmalı, buna saygı duymalı, sonuçlarına hazır olmalıdır.
Bahçeli, partisinin belediye başkanlarıyla genel merkezde buluştu. Bahçeli, toplantı bitiminde yazılı açıklama yaptı. Ayasofya'nın ibadete açılmasıyla ilgili yurt dışından gelen eleştirilere tepki gösterdi.
Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin hayal kırıklığı yorumu cibiliyetsiz ve ciddiyetsiz bir ithamdır. Egemen sınırlarımız içinde nerede ibadet edeceğimiz, nereyi ibadete açacağımız sadece bizim tayin edeceğimiz bir konudur.
Bahçeli açıklamasında meclisten geçen baro düzenlemesine de değindi. Teklife karşı çıkan baro başkanlarına yüklendi. Türkiye'de hiç kimse dokunulmaz değildir diye konuştu.
Parklarda nöbete giren bazı barolar şimdiye kadar vatan ve millet için hangi fedakarlıkları yapmışlardır? Milletimiz ne istiyorsa, neyi umuyorsa o yapılacaktır.